Tekrar tekrar dolaşıyorlar ekseninde. Evet, plakadan da görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi. Canlı canlı izliyorsunuz arkadaşlar. Saat 2. Bu saatte toplanan köpekler uyuşturuculu toplanır. Tekniker bayan. Kavga etmeyin tamam. Arkadaşlar durun. Şşt, Ahmet tamam.
Bana bak bana.
Ahmet tamam.
Bana bak bana bak.
Arkadaşlar şu an belediye personeli tarafından saldırıyor görüyoruz.
Bana bak.
Telefonlarımız kırıldı.
Hayırdır?
Telefonlarımız kırıldı.
Hayırdır lan? Sen kimsin?
Ya bak.
Benim beni çekme gibi bir lüksüm yok.
Senin de yok. Senin de bilemez. Senin de. Ahmet tamam. Tamam Ahmet karışma, polis arayacağız tamam. Tamam Ahmet.
Ayar etmeyin bana ha kendinizi.
Ben arıyorum.
Bak takip ediyorsunuz böyle. Takip ediyorsunuz.
Kimi takip ediyoruz?
Ahmet tamam. Ahmet tamam.
Kapatır mısın?
Telefonumuz atıldı. Telefonumuz kırıldı. Gelsin gelsin.
Siz çekim yapamazsın.
Çekim yap, bizi siz yapmıyorum. Ben hayvan hakları savunucusuyum. Sen de köpek toplayamazsın. Yok. Can güvenliğimiz yok. Hayvanlarımızın da bizim de.
Etrafa yayın yapmak, bilmem ne yapmak.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Sen nesin sen? Hayırdır?
Sen nesin?
Hayırdır?
Sen neysen ben oyum. Sen neysin?
Yettin artık ya.
Niye yeteyim ya?
Yalan, dolan.
Ne? Sen de o.
biçim şeyler.
Sen de o.
Hı? Ben de.
Aha.
Evet.
Sen iğne atıp uyuşturucu köpek toplayamazsınız. Sizin öyle bir yetkiniz yok.
Sana malzeme lazımdı oldu değil mi?
Yok bana lazım, malzeme lazım. Eğer ben sende malzeme çıkarsam bir sürü.
Öldürüyor muyuz?
Bak ben sende malzeme çıkarsam bir sürü çıkartırım. Nurcan.
Ne yapıyoruz?
Bak ben sana şu ışığı bak o video çekmiyor.
Kapatır mısın?
O video çekmiyor.
Kapatır mısın şu ışığı?
Heh?
Kapatır mısın şu ışığı?
Bak. Ben
Adisin.
Var mı?
Adisin sen.
Başkan benim abim.
Adisin. Orada, burada, şurada konuştuğunla adisin sen.
Sen de benim
Kimse kimsenin namusuna dil uzatacak kadar adileşemez. Tamam mı?
Gözünle gördün, kulağınla duydun mu?
Evet duydum.
Hayır duymadım.
Duydum.
Benim abim seni ne yapsın ya? Onun gül gibi karısı var.
Yalancısın.
Yok senin kadar değil.
Düzenbazsın, yalancısın.
Senin kadar hiç değilim. Senin kadar hiç Ben senin kadarını görmedim.
Hayatımda görmedim yani. Bu kadar düzenbaz.
Yalnız sana bir tek soru soruyorum. Bak bildiğin dalı çekiyorsun.
Ay senin önerine ihtiyacım yok benim. Sus artık.